Peki iş dünyası nasıl bakıyor, ne düşünüyor? Tüm Bürokratlar ve İş İnsanları Federasyonu Başkan Yardımcısı, Ziraat Yüksek Mühendisi Yakup Sağlam'la konuştuk. Tekrar merhaba. on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nde özel konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz efendim. Ee, Sayın Yakup Sağlam bizlerle birlikte, kendisi Tüm Bürokratlar ve İş İnsanları Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Ziraat Yüksek Mühendisi e, ve tabii ki e, Türk tarım sektörüyle ilgili e, geçmişte de şimdi de de çok önemli e, çalışmalara imza atmış çok değerli bir isim. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun efendim. Özel bir gündeyiz. Çiftçimizin tüm sorunlarının çözüm önerileriyle birlikte en çok aktarılması gereken bir gündeyiz. E, tabir yerindeyse sayenizde tarihe not da düşmüş olacağız efendim. E, tabii ki yapısal sorunlardan ekonomiye, verimliliğe, küresel ısınmanın etkilerine kadar, kırsalda yaşanan hem ekonomik hem de sosyolojik sorunlara kadar üreticimizin pek çok problemi var. Siz de bunları yakinen biliyor ve takip ediyorsunuz efendim. Bu özel günde sizin önem sıranız Yakup Bey bizim için de öncelikle önemli olacaktır. Üreticimizin, çiftçimizin en temel sorunları nelerdir diye bir giriş yapalım. Ondan sonra çözüm önerileriyle birlikte tabii ki ben de naçizane sorularımı derinleştirmeye gayret göstereceğim. Buyurun efendim.
Öncelikle e, çok büyük fedakarlıklar göstererek e, gerçekten çok emek yoğun olan bir sektör, tarım sektörü. Bu sektörde gecesini gündüzüne katarak e, çok önemli ülkemize fayda sağlayan tüm çiftçi kardeşlerimizi yürekten tebrik ediyorum. Ee, aslında ben de yirmi yılı aşan bir süredir kendimde çiftçi kayıt sistemine kayıtlı bir çiftçiyim.
O zaman biz de sizin gününüzü kutluyoruz efendim.
Ee,
Böldüm, kusura bakmayın.
e, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Umut Bey, her zamanki gibi nezaketinizle gerçekten tarım sektörüne verdiğiniz çok büyük destekle e, ben bir çiftçi olarak da söylüyorum. Çiftçilerin hep kalbini kazanıyorsunuz.
Çok teşekkür
Hep dualarını aslında e, el- dualarını sağlıyorsunuz. Onlar size dua ediyorlar. Neden? Aslında çiftçinin sorunlarını dile getirmek de aslında bu sorunları çözmek için çaba sarf etmek de çok büyük bir fedakarlık e, göz istiyor. Çünkü günümüzde malum e, modern propaganda araçları bizi biraz tarımdan ve topraktan zaman zaman uzaklaştırıyor. Ama siz bunlara bağlı kalmıyorsunuz. Tam tersine E, devamlı çiftçiyle, devamlı üreticiyle berabersiniz. Bunun için hasreten teşekkür ediyorum.
Estağfurullah efendim, ne haddimize. Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Şimdi aslında çiftçi, çiftçilikte şunu e, ön plana almamız gerekiyor. Neden biz yıllar itibariyle e, kırsal alanda daha az nüfusa sahip olduk? Neden genç çiftçilerimizin sayısı azaldı? E, bunlar gerçekten baktığımızda son otuz yılda e, ve daha önceki yıllarla başlayan süreç ama son otuz yılda biraz daha bu dünya genelinde, sadece Türkiye'de değil, e, çiftçi nüfusunda önemli bir düşüş var. Kırsal alandan bir uzaklaşma var. E, ancak pandemiyle beraber aslında e, bu pandeminin birçok olumsuz sonucuyla karşılaştık maalesef. Bütün dünyada e, küresel anlamda böyle sorunlarla karşılaştık. Ancak pandeminin, e, Covid on dokuzun e, bazı artı diyebiliriz ona. İşte halkı bilinçlendirme konusunda da bir artısı olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Şehirlerdeki büyük nüfusun, kalabalık nüfusun, e, şehir hayatının aslında kent yaşamının getirdiği zorluklarla beraber bunun sürdürülebilir olmadığını artık insanlarımız bütün dünyada anlamaya başladı ve kırsal alana bir ilgi başladı. Tarıma bir ilgi başladı. Burada aslında iki milyon civarındaki e, çiftçi kayıt sistemindeki çiftçimizin e, gözle görülür, fark edilir bir durumu var. O da şu, bu çok önemli. Son on yılda kadın çiftçi sayımız e, dört buçuk kat civarında arttı. Her yılda bu artış gerçekleşiyor. E, bu özellikle ben kadın çiftçilerimizi de ayrıca tebrik ediyorum. Çünkü kadın çiftçilerimizin el attığı her iş çok başarılı. Baktığınız zaman e, kadın yoğun e, kooperatiflerimiz aldıkları kredileri çok daha yerinde ödüyorlar, geri ödemeleri çok yerinde, e, çok daha başarılı projelere imza atıyorlar. Biz de bunun farkında olarak aslında iki bin yedi yılında Avrupa Birliği İPARD programını yaparken tüm desteklerde kadınlara pozitif ayrımcılık yaptık. E, herhalde Cumhuriyet tarihinin bir program boyunca her işte kadınlara pozitif ayrımcılık yapılan tek program oldu diye düşünüyorum. Bundan da mutluluk duyuyoruz çünkü e, aslında tarım işletmelerine yatırımdan e, tar-, e, ekonomik faaliyetlerin çeşitlendirilmesi tedbirine kadar, yani hemen hemen her sektörde kadın girişimcilere projelerinde yirmi puan, otuz puan vererek veya bazılarında hibe destek oranlarını yüksek tutarak kadın çiftçilerimizi destekledik. Ve bu destekleme talebimiz aslında kadınlardan da çok güzel bir karşılık buldu.
Ne güzel.
Kadın çiftçilerimiz tarıma daha çok ilgi duydu ve bu sayede esasında tarımda verimliliğimiz de arttı. Tarımda sürdürülebilir yaklaşım da arttı. Şimdi çiftçiliğimizde, bizim tarımsal üretimimizde şunu göz önüne almamız gerekiyor. Artık dünyada kabul etmemiz gereken bir gerçek var, kuraklık var. Aslında iklim değişikliği var ve bunların getirdiği sorunlar var.
Etkileri var.
Bir taraftan da şunu düşünmemiz gerekiyor. Biz e, Yeşil Mutabakat e, uygulamasını, Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı'nın bir parçasıyız. Bu anlaşmaları imza attık. İklim değişikliği ile ilgili anlaşmalara imza attık. Demek ki e, Türk çiftçisi artık kendi üretimlerinde şunu göz önüne almak durumunda, daha aslında sürdürülebilir bir tarım anlayışını devam ettirmesi gerekiyor. Yeni teknolojilere, inovasyona dönük, yeni projelere dönük ilgisini arttırması gerekiyor. Biz genç çiftçilerimizi daha çok desteklemeliyiz. Kadın çiftçilerimizi daha çok desteklemeliyiz. Bu desteklemelerle ilgili de zaten bu konular Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sürekli dikkate alınan konular, sürekli üzerinde kafa yorulan çözüm çözüm üretimleri, üret, bunlar üretime dönük yeni çözüm yaklaşımları gündeme getirilmeye çalışılan konular ve baktığımız zaman şimdi yakında işte bugün de açıklaması yapılacak olan dördüncü Tarım Şurası, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanacak olan dördüncü Tarım Şurası'nın sonuçları elbette çiftçilerimizi çok yakından ilgilendiriyor.
Anladım. Anladım.
Bu Tarım Şurası ile beraber aslında e, Türk çiftçisi e, tarımı yönetenler tarafından, Tarım Orman Bakanlığı tarafından, tarım paydaşları tarafından ne tür tedbirler alındığını, ne tür yeni projeksiyonlar ortaya konulduğunu e, görecekler. Buna göre de aslında ben mutlu olacaklarını düşünüyorum. Ben bir çiftçi olarak Tarım Şurası sonuçlarından mutlu olacağımı düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah çiftçilerimiz de bununla ilgili daha çok memnun olacaklardır. E, sizlerin sayesinde bunların duyuruları e, hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Daha geniş alanlara yayılıyor. Onun için de teşekkür ediyorum.
İnşallah efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Ee, umut var da yaklaştınız. Ee, bu da bize moral motivasyon verdi. Sağ olun, var olun. Ee, ama bir yandan da efendim şöyle bir durum da söz konusu. Hani tabii hep e, resmi e, verilerden de hareket edecek olursak, E, birincisi hani çiftçimizin borcu neredeyse bir trilyon liraya yaklaştı. E, girdi maliyetleri gerçekten son dönemde iç ve dış e, kaynaklı pek çok nedenle yükselmeye başladı. E biliyorsunuz çiftçimizin, üreticimizin yaş ortalaması neredeyse hani e, altmışa yaklaştı. Çok çeşitli rakamlar var ama ellinin altında hiç rakam yok. E, böyle bir durum e, söz konusu. E, kırsalda hani neredeyse çocuk doğmuyor desek çok abartmış da e, olmayız. E, ama bir yandan da baktığınızda e, bitkisel üretimde de hayvancılıkta da e, tabii e, yıllar arası değişkenlik gösteriyor ama uzun vadeli baktığımız zaman da sizin de ifade ettiğiniz gibi tarımsal üretimde hem üretim miktarı hem de kalitede de bir artış var. Şimdi bu ikisini yan yana koyduğumuzda efendim benim aklıma şöyle bir e, soru geliyor. E, acaba e, tüm dünyada da Türkiye'de de e, üretimin yüzde yetmişten fazlasını sağlayan küçük aile çiftçiliği yavaş yavaş yok oluyor da aslında e, büyük firmaların mı eline geçiyor? E, bence Dünya Çiftçiler Günü'nde konuşulması gereken en önemli konulardan bir tanesi bu diye düşünüyorum. Haddimi aşmıyorsam efendim yorumlarınızı merak ediyorum.
E, Estağfurullah. Şunu söylemekte fayda var. Tabii e, küresel ölçekte baktığımızda, dünya genelinde baktığımızda e, bir dönem, hani bu dönemi şöyle ifade edebiliriz. E, bundan yaklaşık e, bir kırk elli yıl öncesine öncesinde e, konvansiyonel tarımın e, çok e, yoğunluğunu hissettirdiği bir dönem diyelim bu dönemlere. E, burada şunu gördük, artık daha büyük makro şirketler e, küçük çiftçilerin e, topraklarını, arazilerini satın alarak kendi alanlarını genişlettiler. E, burada maalesef küçük çiftçi aleyhine bir gelişme dünya genelinde yaşandı. Peki sonuç ne oldu? Şunu görebiliriz. Ben Avrupa Birliği projeleri için çok sık Avrupa ülkelerine de gidiyorum. Afrika'ya gidiyorum, Afrika ülkelerine gidiyorum. Türkistan coğrafyasına gidiyorum. Türk devletlerinde bazı çalışmalara katılıyorum. Bunların hepsinde gördüğümüz, Türkiye'de de gördüğümüz aslında e, ortak bir durum var. Bu bir sorun ama nasıl bir sorun? E, aslında büyük işletmeler de baktığınızda küçük işletmelerin yaşadığı sorunlardan daha büyük sorunları yaşamaya başladılar.
Evet.
Ne yaşıyorlar? İşçi sorunu yaşıyorlar. Peki nasıl çözüyorlar? Çok zorlanıyorlar. Çözüm üretmekte gerçekten büyük zorluklarla karşı karşıya kalıyorlar. Son yıllarda küçük çiftçilerimizin avantajlı olabileceği durumlar ortaya çıktı. Bu durumlar nedir?
Örneğin daha küçük alanlarda on beş yirmi dekar, otuz dekar, elli dekar alanlarda çiftçiler biraz daha emek yoğun, daha kaliteli, organik, doğal ürünler yetiştirerek aslında tabiri caizse kendi gübresini bile kendi hazırlayarak bir takım üretimleri yapabilir hale geldiler.
Evet.
İşte blueberry bunlardan biri, e, mavi, mavi yemiş, e, çilek bunlardan biri, kuşkonmaz bunlardan biri, çok önemli bir alternatif.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ürünler yavaş yavaş gelişirken küçük çiftçiliğin de aslında önemi ve değeri arttı. Şimdi biz buralarda ne yapıyoruz? Tarım Orman Bakanlığımız e, bir taraftan Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu T K D K eliyle, bir taraftan e, t-, aslında Kırsal Kalkınma Yatırım Destekleri Programı'yla, diğer tarafta Orköy kapsamında bir de çünkü bizim orman köylülerimiz var. Onları da ayrıca gerçekten çok tebrik ediyoruz. Çünkü orman köylümüz ormanda yaşadığı sürece biz ormanlarımızı daha iyi koruyabiliyoruz. Orada var olan bizim orman köylümüz, çiftçimiz üretimin içinde olup o alanlarda yaşadığı ölçüde biz ormanlarımızı çok daha iyi koruyabiliyoruz. Doğal kaynaklarımızı daha iyi koruyabiliyoruz. Bütün bu saydığımız kurumlar ve birimlerle, bu desteklerle biz küçük çiftçilerimizi daha çok destekleme eğilimindeyiz. Bu tarafa da doğru daha büyük yönelmeler var. Bu şu anlama gelmiyor. Tabii ki bazı entegre büyük projelerimizin de makro işletmeler tarafından ele alınması. Burada t-, gene şunu ifade edebiliriz. Bir büyük makro işletmemiz, e, büyük bir şirketimiz tarımla ilgili önemli entegre projeler gerçekleştirdiğinde bu oradaki küçük çiftçilerimizin de gelişmesine katkı sağlayabiliyor.
Sağlayacak tabii.
Önder çiftçi, önder şirket mantığıyla o çiftçilerimizin üretimine önemli katkılar sağlayabiliyor.
Tamam.
Bunları da bir taraftan geliştiriyoruz hep beraber.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi daha önce de arz etmiştim efendim e, size. Dünya Çiftçiler Günü özel yayınında elimizde olduğu kadar çok fazla sayıda misafirimizin kısa kısa görüşlerini almak e, niyetindeyiz. E, bu nedenle de hani sizin de düzeninizi, insicamınızı bozmamak için de çok da araya girmiyorum ve e, son bir soruyla efendim sohbetimizi e, nihayetlendirmek istiyorum müsaadenizle. O da şudur. Bu özel günde başta küçük çiftçimiz, üreticimiz olmak üzere yıllardan beri masanın her tarafında bu işe emek gönül vermiş, hem ulusal hem de uluslararası anlamda çalışmalar yapmış bir büyüğümüz olarak neler tavsiye edersiniz diyeceğim ve ardından sohbetimizi noktalayacağım. Buyurun efendim.
Estağfurullah. Ee, şunu ifade etmek isterim. Üretim en büyük güçtür. Bu gücü elimizden bırakmayalım. Türk çiftçisi evet bir takım zorluklarla hep beraber yaşıyoruz, karşılaşıyoruz. Sadece tarımdan geçinen çiftçilerimiz, üreticilerimiz elbette zirai don gibi günümüzde yeni yaşadığımız zorluklarla birebir karşılaşıyor. İklim, iklim değişikliğinin ve küresel ısınmanın sonuçlarından maalesef olumsuz etkiler e, çiftçilerimize her zaman e, bir karşılık geliyor ve bu çiftçilerimiz bunlardan e, olumsuz etkilenmeye devam ediyor. Ancak şunu unutmamalıyız. Başta Tarım Orman Bakanlığımız, çiftçi kuruluşlarımız, üretici birliklerimiz olmak üzere hep beraber esasında tarımsal üretimden e, geri durmamaya çalışıyoruz. Aslında biz e, yerli ve milli üretimi ne kadar yapabilirsek, bu konuda ne kadar başarılı olabilirsek, o zaman daha bağımsız, çok daha güçlü, çok daha rekabet edebilir bir Türkiye'yi dünyada görürüz. Ve bunu yapacağımıza inanıyoruz. Çünkü bizim Türk çiftçimiz kahramandır, askerimiz gibidir. Elbette zorlukları yaşar, karşılaşır ama şunu bilmelerinde büyük fayda var. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemizde çiftçilere çok büyük, daha yeni hizmetler yapılacak. Çok daha büyük sorunların çözümü için daha büyük adımlar atılacak.
Tamam.
Bu konuda ümit varız. E, tarım, toprak kutsaldır, berekettir. Toprak aslında bizim toplumumuzu her türlü şekillendiren bir yapıdır. Toprağa emek vermeye, toprakla buluşmaya, toprakla dost olmaya devam edelim, üretime devam edelim. Daha güzel sonuçlar yaşayacağız diyorum. Tüm çiftçilerimizi tekrar alın terlerinde, bereketli üretimlerinde e, onlara gerçekten çok teşekkür ettiğimizi, müteşekkir olduğumuzu ifade ediyoruz. Onlara bu bereketli üretimleri için daha büyük aslında e, üretimler sağlamaları için desteklerin artacağı müjdesiyle onlara hoşça kalın diyoruz. Hayırlı, bereketli üretim sezonları diliyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Bu özel günde, özel yayınımızda bizlerle birlikte oldunuz. Mesajlarınız elimizde olduğu kadar tüm kırsala, tüm çiftçimize, üreticimize ulaşacaktır. Bir kez daha teşekkür ediyorum efendim ve ben de sizin tüm çiftçilerimizin nezdinde de Dünya Çiftçiler Günü'nüzde en içten dileklerimle kutluyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağ olun.